Herkese merhaba, yeni videoya ve kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizler de çok şükür iyiyiz. Bugün e, çok geç bir vakitte videomu açıyorum. Saatlerimiz şu anda beş. E, ben sabahtan beri evi süpürdüm, villadaladım. Bir güzel toparladım. Ondan sonra çocuklar uyudular. <laughs> Şu anda uyandılar. E, çocuklar uyurken ben bir fincan kahve içtim. Biraz dinlendim. Şöyle görüyorsunuz, evim mis gibi oldu. Bu arada balkonu da açacağız artık. Şöyle göstereyim. Brandayla kapatmıştık biliyorsunuz. Ee, hani orayı da açtıktan sonra artık balkon sezonunu da açmak istiyoruz. Ama akşamları hava belli olmuyor tabii. Ee, şöyle gündüz hava çok güzel oluyor. Ondan sonra akşam bir bakıyoruz böyle bir fırtına çıkmış. Bilmiyorum yani bu havalara ne oldu. Böyle. Ee, bugün böyle geç bir vakitte video açtım ama artık <laughs> devamı nasıl olur? Büyük bir ihtimal yarın da devam ederiz bu videoya. Ee, diye düşünüyorum. Bu şekilde. Bakın hava yine böyle puslu görünüyor. Ay sineklere bakın nasıl yapışmışlar. Biz akşamları böyle e, bazen şey yapıyoruz. Hani şu camı da açıyoruz tamamen. Sonra tabii ki e, tavanlar sinek oluyor. Şimdiden yani. Böyle bu arada ben buna da dün su vermiştim. Bu niye böyle oldu anlayamadım. Neyse arkadaşlar, bu arada e, koridor halısını da yıkamaya vermiştim. E, o da geldi. Şimdi onu da sereceğim. Şöyle görüyorsunuz. Halılar da burada. Şimdi bunları da bir güzel sereyim. E, yani bu halı yıkamacıdan memnunum. Şimdi bakacağım tekrar, bunları da güzel yıkamıştır diye düşünüyorum. Daha önce verdiklerimizi gayet de temiz ve güzel yıkamıştı. Televizyonu da kaldırdık arkadaşlar. Evde ufak tefek <laughs> değişiklikler yapmaya başladık. Ee, şuraya çok güzel bir örtü düşünüyorum. Şu naylonu falan kaldıracağım artık. Böyle yani. Bu şekilde günün menüsüne de arkadaşlar şu şekilde karar verdim. Eee Dün tavuk dürüm yapmıştım. Ondan önceki gün et sote yapmıştım. Bugün de kolay bir yemek olsun istiyorum. Bugün de menemen ve makarna yapacağım. Ee, yani böyle kolay olsun. Menemeni biz yiyoruz. Makarnayı da çocuklar <laughs> yiyor. Bu yüzden böyle bir ikili oluşturdum diyebilirim. Böyle bakalım. Neyse ben şimdi gideyim. Ee, şu koridor halılarını bir sereyim. Ondan sonra şöyle ışığı da yakalım. Bu arada buraya hala kitaplık almadım. Hala bunlar, bu kitaplarım buradalar. Beni bekliyorlar. Bakacağız. Şimdi arkadaşlar e, lafı çok fazla <laughs> uzatmadan hızlıca şu halılarımı bir sereyim. Ondan sonra artık e, yemek faslına geçeceğim. Şuranın halısını serdim arkadaşlar. Gerçekten mis gibi yapmış. Tertemiz yapmış. E, Yani daha önceden vardı bir yıkamacımız. O kapattığı için şimdi başka bir yıkamacıya veriyoruz. O da çok güzel yıkıyor. Baksanıza mis gibi oldu gerçekten. Şimdi şunu da güzel açalım. Şöyle. Anneciğim. Ne oldu? Baksanıza tertemiz olmuş gerçekten. Çok beğendim. Valla e, yıkamacımızın ellerine sağlık. Ben yemeklerimi şöyle hazırladım arkadaşlar. Makarna hazır. Burada da menemen pişiyor. Birazdan yumurtasını ekleyeceğim. Bugünün menüsü de böyle olsun artık. Yarın da ne yaparım bilmiyorum. Her gün ne pişirsem diye düşünüyorum. Aklıma bir şey gelmiyor artık. Böyle e, zaten sıcak da olduğu için insanın yemek yiyesi de gelmiyor ama mecburen yapmak zorundayım. Ee, neyse şimdi yemeklerim bir hazır olsun tam anlamıyla. Yemeğimizi yiyelim. Ondan sonra da artık tekrardan sizinle görüşürüz.
Kare kare kes, tamam mı?
Evet.
İ- İçine oy.
Arkadaşlar yemekler yendi. Ben şöyle mutfağı toparlamaya başlayacağım. Şunları bir halledeyim. Çocuklar da dışarıda. Babaları bisiklet sürmeye çıkardı. Neredeler? Göremiyorum da. Diğer tarafa gittiler herhalde. Diğer taraftan göstereyim size. Her tarafı zaten görüyorsunuz. Güzelce toparlamıştım. Bakayım o taraftan görünüyorsa size göstereceğim. Şuradan biraz görünüyor da. Şimdi gelirler. Bakın yine fırtına çıktı. Gördünüz mü ya? Her seferinde böyle oluyor. Bakın buradalar. Bu tarafta sürüyorlar zaten. Bir böyle <laughs> gidiyorlar, bir geri geliyorlar. Çok iyi oluyor onlar. Mutfağı toparlayayım. Ondan sonra da bir çay suyu bırakırım. Çay içeriz. Böyle. Hadi gidelim. Mutfaktaki işlerimi hızlıca bitireyim. Ertesi günden merhaba arkadaşlar. Ben videoma kaldığım yerden devam ediyorum. Ee, sesten anlayacağınız üzere kendime kahve koydum. Kahve yapıyorum. Ee, kahvaltımızı yaptık. Mutfağı şöyle bir güzel toparladım. Böyle ee, bugün böyle sunum yapasım geldi kendime. Bu şekilde. Şimdi sunum yapacağım. Elimden geldiği kadarıyla. Şunları da çocuklara hazırladım.
Bunları da şimdi çocuklara götüreceğim. Onlar da odalarında boyama yapıyorlardı. Burada da yaprak çıkardım buzluktan. Ee, yaprak sarma yapacağım. Günün menüsüne bu şekilde karar verdim. Dün menemen ve makarnaydı. Ee, bugün yaprak <laughs> sarma, artık yarına ne yaparım bilmiyorum. Yani e, ertesi günün yemeğini artık bir gün öncesinden düşünmeye başladım. Öyle diyebilirim. Zaten bu her gün ne pişirsem düşüncesi asla bitmiyor. Şöyle kahvemi de alayım. Bu arada kahve demişken bir ablamız yazmış. İnşallah ileride e, mide rahatsızlıklarına sebep olmaz. İnşallah, ama e, kahveden de vazgeçemiyorum. Yani e, gerçekten kahve kırmızı çizgim diyebilirim. E, enerjimin yani enerjimi alabilmek için bir fincan kahveye ihtiyaç duyuyorum gerçekten. Böyle e, şimdi kahvemi içeyim. Çocukların da e, çikolatalarını götüreyim. Ondan sonra artık tekrardan sizinle görüşürüz. E, gün içerisinde neler yaparım, neler ederim sizinle paylaşırım. Geldim. Şöyle yemek hazırlıklarına başladım arkadaşlar. E, yaprakları şöyle birkaç saniye kadar suda bekletip e, hani birazcık böyle yumuşasın diye. Sonrasında şöyle soğumaya alıyorum. Burada da her zaman arkadaşlar ben e, iç harcını e, böyle çiğden yapıyordum. Bu sefer kavurarak yapayım dedim. Şimdi e, baharatlarını falan da ekledim. Üzerine birazcık da su ekleyeceğim. O şekilde pişsin. Ondan sonra artık sarmaya başlarım. E, umarım lezzetli bir sarma olur. Böyle. Hadi bakalım, ben şimdi e, yapmaya devam edeyim. Hızlı bir şekilde. Telefonumda şarj yok. Onu şarja takayım. Artık sonrasında çekebildiğim kısımlarda çekerim. Yaparken çekemedim arkadaşlar. Şöyle bir tencere sarma oldu. Yoruldum da ya. Şurada da sosunu ayarladım. Şöyle biraz salça, kırmızı toz biber, tuz falan ekledim. Ee, şimdi sosunu da ekleyeyim. Ondan sonra pişmeye bırakayım. Son halini sizinle paylaşacağım. <laughs> İnşallah dağılmazlar diye düşünüyorum.
Karpuz, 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 karpuz.
Ne istiyorsun annem? Ne oldu anneciğim? Tamam, sana karpuz vereceğim.
Hadi.
Tamam. Hadi diyor. Tamam, geliyorum şimdi. Neyse, ben çocuklara da o arada karpuz vereyim. Karpuz yesinler. Yemeğim de ocakta pişsin. Sonra da şurayı toparlayayım.
Hadi.
Bulaşık makinesini çalıştırmıştım. O bitti. Efendim. Bakayım. Onu da boşaltmam lazım. Böyle bakalım. Gün bu şekilde ilerliyor. Birazdan görüşürüz. Şöyle karpuzları dilimledim arkadaşlar. Bu şekilde istiyorlardı çocuklar. Böyle daha çok hoşlarına gidiyor. Şimdi karpuzu vereyim yesinler. Ee, kızlarıma afiyet olsun. Ben de geri kalan işlerimi halledeyim. Şöyle mutfağımı toparladım. Bulaşık <laughs> makinesini daha boşaltmadım arkadaşlar. Beni bekliyor. Belim ağrıdı ya. Hem sarmayla uğraştım hem burayla uğraştım derken şöyle göstereyim. Mis mis kokuyor ya. Keşke buradan kokusunu gönderebilsem gerçekten.
Neyse, ee, şimdi mutfağımı da toparladığıma göre artık gidip birazcık dinleneyim. Ondan sonra bulaşık makinesini boşaltırım. Böyle. Hadi bakalım. Biraz dinlenme vakti. Pişti arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Sizinle paylaşayım. Birazdan soframı kuracağım. Yemeğimizi yiyeceğiz. Çok acıktık. Eşim bekliyoruz. Eşim gelsin hemen yemeğimizi Yemeğimizi yedik. Mutfak şöyle bir güzel toparlandı. Ve bakın ne yapıyoruz. Eşim geldi. Balkonumuzu açıyoruz artık. Çok şükür. <laughs> Bir kış sonunda. Ee, yüz görümlüğü mü?
Tam yüz görümlüydü.
Bence de. <coughs> Şimdi buraya da bir güzel çeki düzen vereceğiz. Güzelleştireceğiz burayı. Böyle bakalım. Bir kış boyunca kiler olarak kullandık. Şimdi burayı bir e, düzenleyelim. Güzelce. Son halini sizinle paylaşırım inşallah. Bunları hızlıca halletmemiz lazım.
Tam üstüne.
Tamam, geliyorum. Balkonu düzenledik. Son hali bu şekilde oldu. Şuranın halısını kaldırdık. Ee, bu arada bunlar boya lekesi. Ne yaptıysam da çıkmadılar. Ee, ben de artık uğraşmadım. Bu çiçek biliyorsunuz mutfakta yerdeydi. Getirdim buraya. Şu çiçeğimi de getirdim. Bayağı yorulduk ya. Nefes <laughs> alamıyorum valla. Bakın çok güzel oldu. Artık burada rahat rahat oturabiliriz diye düşünüyorum. Ama tabii rüzgardan dolayı <laughs> oturabilirsek yine iyi. Bakın gündüz ne kadar sıcaktı. Akşam yine hava bozdu. Böyle. Neyse. Şimdi arkadaşlar ee, biz daha çayımızı içmedik. Gidelim bir çay içelim. Biraz dinlenelim. Eşim atılması gerekenleri götürdü. Şu an çöpe atacak. Ondan sonra da artık yani gelsin çayımızı içelim. Biraz dinlenelim. Ondan sonra sizinle tekrardan <laughs> görüşürüz. Arkadaşlar ben dün yine videoyu kapatmamışım. Bugün videoyu kapatayım istiyorum. Umarım beğenerek ve keyif alarak izlediğiniz bir vlog olmuştur. Bizi buraya kadar değerli vaktinizi ayırıp izlediğiniz için de hepinize teşekkür ederiz. Kanala hala abone değilseniz ücretsiz abone olarak videoyu beğenerek, yorum yazarak destekleyebilirsiniz. Bize destek olan herkese teşekkür ederiz. Şimdi kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.